11. sınıf tayfam, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Hoca. Bir sene boyunca sizlerle tüm çalışmalarımızı adım adım yapacağız. Sınavlardan 90-95 yüzler alacağız demiştik. Kararlıyız demiştik. İşte ilk adımı atıyoruz. Bugün edebiyat toplum ilişkisiyle dersimize başlıyoruz. Tüm konuları ben böyle sırasıyla hafta hafta seninle paylaşacağım. Sen de derse gitmeden önce mutlaka bu videoları seyrediyorsun. Derse gidiyorsun, derse katkı sunuyorsun, parmak kaldırıyorsun, hocanın gözüne giriyorsun. Hem de aynı zamanda bilgileri zihnine kazıyorsun. Özellikle AYT Edebiyat'a gireceksen bu sene önemli çünkü buradaki birçok konuyu AYT Edebiyat'ta çalışırken de tekrar etmiş olacaksın. O yüzden ne yapıyorsun? Bomba gibi dersi dinlemeye devam ediyorsun. Tüm anlatımı bir yıl boyunca sana bu kitaptan yapacağım. 11. sınıf Edebiyat video ders kitabı. Ama güzel haber şu ki konu bazlı tüm PDF'leri ben videonun açıklama kısmına link olarak ekleyeceğim. Oradan ücretsiz olarak faydalanabileceksin. Bu sene seninle yapacağımız tüm çalışmaların paylaşımlarını ücretsiz olarak videonun açıklama kısmından bulabilirsin. Hazır mısın? Bu videoyu beğendin mi? Kanalıma abone oldun mu? 1 milyona doğru gidiyorum. Ve aynı zamanda 11. sınıf WhatsApp kanalına katıldın mı? Tamam o zaman. Hadi bakalım ekranımız değişsin ve edebiyat toplum ilişkisiyle başlayalım. Biraz aşağıda kalmışız. Hemen ilk giriş ünitesi geldi. Edebiyat toplum ilişkisi. Ben şuraya bir söz yazmak istiyorum. Bu söz önemli. Edebiyat toplumun aynasıdır. Şimdi bu söz neyi ifade ediyor? Bu söz edebiyatla toplum arasındaki ilişkiyi ifade ediyor. Bak, toplum neyse edebiyat odur. Mesela Türk edebiyatının dönemleri tablosunu hatırladınız mı? Kaça ayırıyorduk? 3'e ayırıyorduk değil mi? 1. İslamiyet öncesi Türk edebiyatı. 2. İslamiyet etkisine geçen Türk edebiyatı. 3. Batı etkisine geçen Türk edebiyatı. Peki bunlar neden 3 döneme ayrılıyor? Çünkü dönemin toplumu farklı, şartlar farklı, imkanlar farklı. Böyle olunca edebiyat da farklı oluyor. Çünkü edebiyat toplumun aynasıdır. Bunu hiçbir zaman zihninden çıkarmıyorsun. Uzun bir süre bu aklında kalsın. Şimdi bakalım. Edebiyat nedir? Olay, düşünce, duygu, hayallerin dil aracılığıyla sözlü ya da yazılı olarak biçimlendirilmesi sanatına biz edebiyat diyoruz. Yani aslında bir sanattır edebiyat. Toplum nedir? Aynı toprak parçası üzerinde bir arada yaşayan ve temel çıkarlarını sağlamak için işbirliği yapan insanların tümüne toplum denir. Peki nasıl bir ilişki var? Hemen şuradaki tablodan da ben özet olarak aktarayım. Toplum ve edebiyat arasındaki ilişki karşılıklıdır. Yani toplum edebiyatı belirler. Belirler mi? Evet, şekillendirir. Tamam, burada bir sıkıntı yok. Ama aynı zamanda edebiyat da toplumu şekillendirir, onu yönlendirir. Bu çark böyle böyle devam eder. Hadi gel yakından bakalım bilgilerimize. Toplum ve edebiyat arasında sıkı bir ilişki bulunur. Çünkü edebiyat toplumun yansıtıldığı bir sanat dalıdır. Edebiyat toplumun aynasıdır dedik. Daha ne diyelim? Bir edebi eserin merkezinde insan vardır. Ancak bu insan ait olduğu toplumu yansıtmaktadır. Mesela ben bir Amerikalı ile aynı olabilir miyim? Bir Almanla aynı olabilir miyim? Bir İngilizle aynı olabilir miyim? Olamam. Çünkü onların yaşantısı farklı, tarzları farklı, zevkleri farklı, yeme alışkanlıkları farklı, giyinişleri farklı. Ya da bir Arap'la aynı olabilir miyim? Olamam. Çünkü onunla da yaşam tarzımız farklı.
Giyiniş tarzımız farklı, dünya bakış açımız farklı, yemek alışkanlıklarımız farklı, içecek alışkanlıklarımız farklı vesaire. Yani ben bu toplumun bir özetiyim arkadaş. Ben Türk toplumunun bir özetiyim. Dolayısıyla her birey ait olduğu toplumu yansıtır. Dolayısıyla edebiyat insanı yansıtır mı? Yansıtır. Dolayısıyla aslında neyi yansıtmış oluyor? Toplumu yansıtmış oluyor. İşte bu kadar basit. Bunu bilmeniz aslında yeterli. Birçok şeyi bundan sonra yazabilirsiniz, anlayabilirsiniz ama biz içerimize dolu dolu bakmaya devam ediyoruz. Bu nedenle ortaya konmuş bir edebi eserin ait olduğu toplum özelliklerini barındıracağı açıktır. Bunu ifade etmek istedim. Kültür, ekonomi, din, tarih, felsefe gibi alanlar ile toplumun üzüntü, korku, sevinç, kaygı, sevgi, nefret gibi her duygusu edebiyat aracılığıyla dile getirilir. Yani sen bir Türk romanı okuyorsun ya, o romanda neyi görüyorsun? Türk toplumunu görmüyor musun? Ya da şöyle örnek vereyim. Mesela iki tane roman okuduk. İkisi de aşk romanı olsun. Tamam, burada bir problem yok. Bir tanesi Alman edebiyatının olsun, bir tanesi Türk edebiyatının olsun. Bak, aşk birbirini seven kadınla erkeği anlatıyor. Ama o romanda okuyacaklarınız birbirinden farklı olacaktır. Toplum farklı olacaktır. Onların gittiği yerler farklı olacaktır. Alışkanlıkları farklı olacaktır. Yemek yedikleri restoran farklı olacaktır. İlişki kurduğu insanlar farklı olacaktır. Okulları farklı olacaktır. Her şey farklı olacaktır. Çünkü bir kere toplumlar birbirinden oldukça farklı. İşte bu toplumun edebiyatı şekillendirmesine bir örnektir. Edebiyatçının yaşadığı toplumdan ya da olaylardan ayrı düşünmesi mümkün değildir ki eserlerinde de bir şekilde toplumu yansıtır sanatçılar. Şöyle bir örnek daha vermek istiyorum. Mesela Felatun Bey ile Rakım Efendi ya da Arabesk Sevdası. Bak bunlar Tanzimat döneminde yazılmış. Ya da Servet-i Fünun döneminde yazılan ne bileyim Aşk-ı Memnu, Mavi ve Siyah romanları. Şimdi o romanları okuduğunuz zaman siz evet Türk toplumunu görüyorsunuz ama o dönemin Türk toplumunu görüyorsunuz. Peki o dönemin Türk toplumuyla 2024'ün toplumu aynı mı? Kesinlikle aynı değil. Yani döneme göre de farklılık gösteriyor. Yani bir eser ait olduğu dönemin toplumunu yansıtır. Bu da yine aklınızda kalsın. Aynı şekilde halkı tanıyan, onun duygularını ve hayallerini işleyen sanatçının eserleri daha da başarılı olacaktır, kabul görecek. Mesela Yunus Emre neden bu kadar çok seviliyor sizce? Hiç düşündünüz mü? Neden? Yaklaşık 700-800 yıldır bu adamın şiirleri neden dilden dile aktarılıyor? Neden Yunus Emre'ye bir saygı gösteriliyor? Çünkü o bu toplumu yansıtıyor. Toplumu yansıttığı için, toplumdan birisi olduğu için ve bunu eserlerinde görebildiğimiz için Yunus Emre yüzyıllardır seviliyor, sevilmeye de devam edecek. Şimdi buradaki tabloya bakmıştık. İlişki karşılıklı demiştik. Bir de özet bölümümüze bakalım. Edebiyat diğer sanat dalları gibi toplumsaldır. Çünkü her sanat dalı topluma aittir. Bir toplumun sanat anlayışı diğer toplumun sanat anlayışından farklı olacaktır. Mesela bizim toplumumuzda Resim sanatı var mıydı? Osmanlı'da var mıydı? Osmanlı'da resim sanatı yoktu. Avrupa'da şahane resimler yapılırken bizde böyle resimler yoktu. Bizde ne vardı? Minyatür vardı. Peki bunun temelinde ne vardı? Bunun temelinde din vardı. Yani toplumsal şartlar bir sanatı etkileyebiliyor. Bunu unutma. Bu da yine aklında kalsın. Bu nedenle toplumun her türlü özelliği edebiyata yansır, unutmuyorsun. Yani edebiyat toplum ifadesidir, aynasıdır. Aynı zamanda edebiyatın toplum üzerinde bir etkisi söz konusudur. Yani evet, toplumdan etkilendi ama edebi eserler ne yapabilir? Toplumu yönlendirebilir. Mesela Nazım Hikmet'i düşünün. Toplumcu gerçekçi sanatçıları düşünün. Bunların amacı ne? Bunların amacı eserler üzerinden halkı aydınlatmak, halkı bilgilendirmek, halkı yönlendirmek, haklarını aramaya sevk ettirmek. Dolayısıyla edebiyat da toplumu etkilemiş olmuyor mu? Tabii ki etkilemiş oluyor. Buna güzel bir örnekti. Edebiyat toplumsal değişimin en önemli ögesidir. Toplumsal bir işlevi sorumluluğu bulunduğundan edebiyat toplumun sorunlarını da dile getirecektir. Yani bir edebiyat eserinde toplumun sorunlarını da görmek mümkündür. Yani az önce verdiğim gibi bundan sonraki sene göreceksiniz. Bu dönem roman ünitesini bunu zaten yakından göreceksiniz. Toplumcu gerçekçi roman anlayışı. Toplumcu gerçekçi roman anlayışı ne yapar? Halkın sıkıntılarını, sorunlarını yansıtır. İşte bu cümleye güzel bir örnekti diyoruz. Ve böylelikle edebiyat toplum ilişkisini bitiriyoruz. Videomuzun yavaş yavaş sonuna doğru geldik bakalım. Umarım çok fazla konuşmadım. Konuyu çok seviyorum. Bunun üzerine saatlerce bir şeyler anlatabilirim ama mümkün olduğu kadarıyla öz bir halde bu videoyu seninle paylaşmaya gayret ettim. Umarım beğenmişsindir. Umarım bu video derslerde sana katkı sunacaktır. Eğer beğendiysen lütfen yorumlarda bunu belirt. Her türlü düşüncene açığım. Lütfen yorumlarda düşüncelerini benden sakınma. Aynı zamanda bu videoyu beğeniyorsun, kanalıma abone oluyorsun, 11. sınıf WhatsApp kanalına katılıyorsun ki katılman çok önemli. Orada 11. sınıflarla ilgili her türlü paylaşımı yapacağım. Kaçırma, bildirimlerini aç bakalım. Bu arada şunu diyorsunuz, hocam yorgun görünüyorsunuz. Çok normal çünkü bu videoları gece çekiyorum. Şu anda saat 1'e geliyor ama ben çalışmaya devam ediyorum. Fırsat buldukça, ki bu gece saatleri oluyor, videolar çekmeye devam edeceğim. Bu yorgun halime katlanmaya devam edeceksiniz. Ama seviliyorsunuz, bunu unutmayın. Bir sonraki derste edebi akımlarda görüşürüz. Şimdilik kendine iyi bak.